Dikkat! Bu video süper mükemmel ultimate acayip iyi oyunculuk içerir. O yüzden kulaklık takmanızı rica ederiz. Önemli rica ederiz oluyor. Neyse. Rica ederiz. Ne oynasam? Aa, Adopt yok ya. Brookhaven olmaz. Abi bir türlü bak bunu ya, hayır ya, oynamayacağım, vazgeçtim, bu sefer olmaz. Bak bence hiç oynamadım. Bak şunu hiç oynamadım. Şunu, bunların hiçbirini hiç oynamadım. Bence bunlar çok güzel ya. Oynanır. Aa bu. Bu çok güzel var ya, efsane. Roblox kazanma siteleri. Oğlum çok iyi lan. Oha, burada da bir sürü video var. Alırım ben ha. Mesela şuna bir gireyim. Çok fazla Robux'um var şimdi. Yok, buna değmez. Zaten güzel ama. Uf, şu çok güzel. Şunu mu alsam ya? Uf, bak şu da güzel bak. Kesin bu efsane. Bak ben bunu alırım bence ya. Şu altlarda ne varmış?
2,000 years later.
Bak bu da mükemmel. Şunu da deneyeyim. Oo kanka nasılsın ya? Bak dur bir şey diyeceğim bak. Burada benim mesela neon pet yaptım biliyor musun? Bak neon pet yaptım. Sonra bir tane right string rain var. Takas yaptım bir adamla, çok fazla şey verdim. Burada böyle bir tane arabam var. Daha sonra petlerden şöyle bir tane clownfish var. Ultra rare. Bir tane de ginger cat var.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne kanka?
Ne yapayım?
<laughs> Yeah, boy.
Ne oluyor lan?
Ne?
Lan ne oluyor? 20 gidiyorum. Ha! Lan 20 gidiyorum. Ay bok yemiş.
Kanka bir oyuna girdim. Gelsene.
Ben kanka geliyorum. Yok kanka ya, ben bu oyundan çıkacağım. Sıkıldım, hadi bay bay.
Bir karar verelim.
Ne oldu lan ezik?
Lan hile yapma lan. Kırık.
<laughs> Ha, hadi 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 hadi. Yeah. Du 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 du.
Sen sefersizsin.
Hadi hadi kafan tavana. Aa. Ama olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Siteyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını.
Run.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Bana para ver, bana para ver.